Hiçbir zaman mantığımı benim için hayatımda ön planda olmadı. Ama yüreğim hep ön planda oldu. Düşünmüştüm ki arkadaş olurken veya konuşurken veya düşüncelerimi anlatırken yüreğimi ellerimin içine alırsam, uzatırsam insanlara, insanlar şunu söylerler, şunu düşünürler demiştim. Ya gerçekten samimi. Biz de yüreğimizi elimize alalım. Şimdi bakıyorsunuz toplumda herkes yüreği eli avucunda zannediyorsunuz, elinin içinde zannediyorsunuz. 5-6 kişi konuşuyorsunuz. Sonra iş öyle bir yere geliyor ki sıkıntılı uçurumun kenarına bir bakıyorsunuz hiç kimsenin yüreği elinde değil. Yalandan böyle yapmışlar. Bakıyorsunuz bizim yürek burada bir sıkıntıya uğramışız.
Kardeşlerim, değerli kardeşlerim, resimlerimi kaldıran arkadaşlara, tırsan arkadaşlara, Kutsal Kur'an'dan Abase suresinin 17. ayetini söylemek istiyorum. Ey insanoğlu, siz ne kadar da nankör. Siz bunu yaparken ben hala daha burada kendimi yakma pahasına sizi korumaya çalışıyorum.
Benle ilgili diyorlar ki onu yalnız bırakacağız. Onu kimsesiz bırakacağız. Onu çaresiz bırakacağız. Bir gurbete yollanıyorken yeniden inanın kimse gelmeyecektir bize. Bir kemiğin ardından saatlerce yol giden itler bile gülecek kimsesizliğimize. Ben 16 yaşında yola çıktığımda bir cebime musalla taşını, diğer cebime cezaevi parmaklıklarını koydum. İtlerin bile güleceği çaresizliğe, kimsesizliğe düşsem de benim yolum bu dava üzere olacak dedim. Herkes anasından emdiği süte layık davranır. Ben anamdan emdiği süte layık davranacağım. Ben adam satmam. Dost satmam. Sizi korumak için gerekirse kendimi de yakarım. Ama adam değil misiniz?